Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşımız bir tane demiş O B S ile ilgili foto ya da bir şey çeker, yani ayarlarını gösterir misin dedi O B S. Oyun nasıl ekran çekiyor diye şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi atar mısın dedi. Ben de atayım şimdi. Arkadaşlar oyunlar nasıl çekiyor? Ben size bunu öğreteyim. Burada sahne çıkar sadece. Buraya oyunlar iki yazın. Burada min yani Zula yazıp bakın buradan Zula yazıyorsunuz, tamam mı? Buradan tam ekran bak. Bu, bu uygulamayı yakala. Buradan da incele. Bunlar açık olacak. Tamam bastığınızda oluyor gördüğünüz gibi. Bu kısa videoydu çünkü yani O B S ayarlarım yoktu. Şöyle kursörümü göstereyim. Kursörüm de bu arkadaşlar. Neyse ben çıkarım. Bir dahaki videolar. Sonraki bay bay.